Düşünelim bakalım. Söyle bakayım, siz niye arkada duruyorsunuz? Evet, üçünüz de. Gelin böyle öne doğru. Evet, başka? Hepinizi de alacağım çocuklar. Alabildiğimiz kadar. Hepiniz derken. Evet, şöyle. Ne var?
Çingene.
Çingene yok orada. Evet. Söyle.
Kuzu var.
Kuzu var, evet. Gel bakalım kuzu olsan. Evet, başka? Kuzu ve koyunlar var. Koyunu istiyorum 2-3 tane de koyun gelsin. Gel bakalım. Gel sen de gel. Böyle. Sizi ikinci kez bak bir alacağım şimdi. Hepimiz oynayacağız burada. Tamam mı? Gel bakalım. Gel. Şöyle gelin bakayım. Şöyle şöyle gelin. Gelin gelin gelin. Evet, şuraya doğru. Evet, şurada şurada. Fazla içeri girme. Burada durun bakalım. Evet. Aç bakalım sen şimdi kitabımızı. Evet. Karayele'yi kim söylemişti? Gel bakalım Kara Yele'yi söyleyen. Evet. Şimdi sen Karayele'sin. Şurada bizim 3 tane köylümüz vardı. Nerede onlar? Gelsin bakayım onlar. Gelsin şuraya.